Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Ezgi Yağız Türk'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşi olan Ezgi Yağız Türk'ün muhteşem görüntülerini, en son ve en özel karelerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz Ortaya Karışık kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.